Hakan Hatipoğlu kendi kendine bir ödül <laughs> vermiş herhalde Survivor'da diye hissettim. Buyursunlar Murat abiciğim.
Şimdi Acun Ilıcalı Hakan Hatipoğlu'na şunu söylüyor. Diyor ki hamama giren terler. Madem bir şey yaptın diyor, bunun diyor cezasını çekeceksin. Yapmış olduğu şeyi tam bilmiyoruz ama ne kadar bilmesek de yani yılların tecrübesiyiz hepimiz. Yani bir şeyler orada hissediyoruz. Bana göre yapmış olduğu şey bir telefon Rio'da galiba. Rio'da, Rio Karnavalı'nda Hatipoğlu karnavalın içerisinde bir telefon karnavalı bulmuş. Anladığım kadarıyla. O telefonla da herhalde <coughs> ailesini aramış, çocuğunu aramış. Şimdi tabii ki insanların orada bir tabii ki psikolojileri çok değişiyor. Ama ve lakin şimdi baktığımız zaman bunu herkes yapsın da Hatipoğlu yapmasın. Neden? Çünkü Hatipoğlu artık Survivor'la doğmuş, Survivor'la büyümüş, Survivor'ın içinden gelmiş, bu masaları yemiş yutmuş filan, Survivor yemiş yutmuş. Çok tecrübeli bir adam. Hakan Hatipoğlu'nun buraya hani orada bir acemi bir adam yapsa diyeceğim ki hani gam yemeyeceğim ya adam acemidir yapmış. Hatipoğlu'nun yapması hem ilgi çekiyor hem de hani çünkü Hatipoğlu yapmış. Şimdi mesela orada başka Yaman yapsa bu kadar konuşulmaz. Ama Hatipoğlu yapınca ya bu Hatipoğlu, bir de Hatipoğlu'na oradaki yarışmacıların ve bazı kişilerin de bu masadan dolayı takıntıları var. Adamın Survivor panorama yorumcusu olması insanları yıllardır rahatsız etmiş.
Ama normal.
E işte.
Şimdi yıllarca birçok yarışmacıyı eleştirince, o yarışmacılarla beraber aynı platformda yarışınca adamlar seni bir kaşık suda boğmak istiyor yani.
Tabii. Bravo, bravo, bravo. Bravo. Şimdi mesela sen ben de gitsek oraya bizi de boğacaklar.
Aa sen ne diyorsun <laughs> sen?
Yani durum öyle ya, anladın mı?
Bizi boğmayı bırak içeri sokmazlar.
Tabii. Ha, anladım. Yani, tabii sokma.
İçeri bak
Bence de.
Yok be gidince soktular.
sana şöyle söyleyeyim, adada palayla böyle iki kişi bekler biz girerken, biz var ya senle böyle kuş gibi sandalın içinde bekleriz orada.
Tabii, tabii. Biz gidince iyi karşılıyorlar da bazıları karşılar, bazıları karşılar. Mesela Hanzade beni çok iyi karşılamıştı.
Nasıl güzel konuşmuştum seninle Murat abi.
Ben gittim oraya.
Hayır ama yarışmacı olarak diyorum ben.
Yarışmacıydı.
Hayır siz hani yok yok.
Yarışmacıydı işte. Ben gittim ya oraya.
Abi sen bir de yarışmaya git bakalım.
Ha yarışmaya, ha, anladım, ha anladım, hayır.
Ben yarışmaya gidersek dedim. Şey olarak değil, hani merhaba selam verme kısmında değil.
Bravo.
Biz mesela yarışmacı olarak sen düşünsene bir anda.
Hanzade. Gitsek oraya o bizi parçalarlar. Şey derler mesela, Murat Özarı sen beni 3 sene önce şunu şunu demiştin, gırtlaklıyorum falan. Öyle şeyler de ama Hanzade, ben gittiğim zaman Hanzade'yi gördüm ilk orada. Yarışmacılar arasında. Hanzade benim yanıma yaklaştı. Ben dedim Hanzade dedim niye bana doğru geliyor? Hanzade böyle benim yanıma geldi. Bize de diyor çok sallıyorsunuzdur kesin. Bana öyle diyor.
Bana dedim, bana özellikle.
He, bana dedi çok sallıyorsunuzdur kesin.
Bana kesin çok sallıyorsun.
Ben de şimdi Hanzade'yle konuşmam yasak ya orada. Herkes bana bakıyor. Ben de böyle Hanzade'ye bakıyorum fakat ben Fransız takılıyorum. Cevap vermiyorum.
Hiç beni duymuyormuş gibi.
Hala bir şeyler söylüyor. Ben en sonunda Hanzade'ciğim <laughs> yaptım kaçtım. Çünkü konuşsam oradakiler bakıyor bana. Diyecekler ki Murat Özarı yarışmacıları niye konuşuyor? Yasak.
Şimdi Hanzade'de de bir şeytan tüyü var. Geliyor bir orta kesiyor. Aslında seni konuşturacak ama sana hissettirmiyor onu.
Tabii. Tabii.
Yani <laughs> çok samimi
Sen de o anda olmadın.
Merhaba demeye gelmişim.
bir şekilde abi merhaba bir gülen yüz falan. Aa sen böyle bülbül gibi şakamaya başlıyorsun bir anda.
Tabii.
O toplayacağın toplar devam eder.
Şimdi gelelim Hatipoğlu'na.
Evet.
Şimdi Hatipoğlu kardeşimiz diyor ya, tanıtımda Hatipoğlu şey diyor. Survivor savaşım yeni başlıyor diyor Hatipoğlu.
Allah Allah.
Survivor savaşı. Hatipoğlu, senin Survivor savaşı zaten yıllardır devam ediyor. Sen bu masada savaştın, orada savaştın. Bu savaşmayı da kötü anlamda söylemiyorum yani. Zaten savaştın. Senin savaşmadın diyen yalan söyler, etik olmaz. Sen hakikaten Survivor'da da savaştın, bu masada da savaştın. Senin hayatın buralarda geçti. Ama sen bana göre Survivor savaşını iyi başlatamamışsın. Orada sen Rio'da telefon savaşını <laughs> başlatmışsın anladığım kadarıyla. Onun için de Acun Ilıcalı diyor ki hamama giren terler, <coughs> cezanı alacaksın diyor. Hatipoğlu'nun bir şey olacak Hatipoğlu'na. Acun'un söylediğine göre bakalım ne yapmış ne etmiş onu göreceğiz. Ben de merakla bekliyorum ama büyük olasılık telefonla konuşmuş. Başka ne yapacak adam?
Ben Hakan'ın neden aradığından çok nasıl yakalandığını daha çok merak ediyorum. Yani Hakan çünkü akıllı bir adam.
He.
Dengeleri de iyi gözetir.
Bravo.
Doğru yerde bir hamle yaptığını düşünüyorum. Yani Rio gibi kalabalık bir ortamda hani millet dağılmışken böyle bir sürü yarışmacı varken muhabirler bir orada bir buradayken orada bir boşluğunu yakalamış ama esas beni merak ettiren şey nasıl yakalandığı.
Tabii. Orada bir atraksiyon yapmış. İşte dur, daha bitmedi benim.
Belki İhsan Tarkan'ın bu konuda bir fikri vardır. Ha pardon özür dilerim.
Tanıtıma devam ediyoruz ya.
Ha pardon.
Tanıtımı eğer tek tek konuşacaksak.
Güzel bir konu, bir dönelim abi istersen.
Tamam peki devam edelim, tamam.
Buyurun.
Evet, Murat abiyle tahminlerim tabii ki paralel. Bir iletişim kural ihlali yaşanmış belli ki. Ama tabii ki Murat abiden ayrılan fikirlerim her zaman gibi yine var. Şöyle, Hakan burada daha önceden işte yorumculuk yaptı diye, daha önce Survivor'a katıldı diye, çok tecrübeli ve kuralları çok iyi biliyor diye ona ben ekstra bir sorumluluk yüklemeyi doğru bulmuyorum. O şu an orada bir yarışmacı. Nagihan neyse, Yaman neyse, Hakan o. Hakan neyse, işte Poyraz o, Ogeday o, hepsi yani tecrübeli, tecrübesiz, yorumcu, eskiden Acun Medya'yı işte tanıyan, tanımayan, yeni giren herkes benim şartlarımda eşit. Yani benim gözümde eşit şartlarda yarışıyor. Çünkü özellikle yani öncelikle hepsi insan. Hepsi acıkıyor, hepsi özlüyor. Yani kural ihlali tabii ki çok yanlış. Ben burada kural ihlalini savunuyor gibi olmayayım ama o an içgüdülerine, işte açlığına, özlemine yenik düşen bir insan her şeyden önce. Dolayısıyla hani Hakan yapınca daha da ayıp, işte herkesten bekleriz, senden beklemeyiz Hakan cümlelerini ben doğru bulmuyorum. Sadece kural ihlallerinin Survivor'da şöyle bir üzücü yanı var. O tabii ki çok üzücü olur Hakan için. Umarım tabii ne yaşanacak bilmiyorum ama bildiğim kadarıyla çocuğu olan yarışmacılara ayrıcalık tanınıyor. Belli sürelerde çocuklarıyla sadece görüşme yapıyorlar. Şimdi kural ihlali yaptığın zaman mesela açlıktan gidelim, bir kraker yiyorsun değil mi? Bir kraker çalıyorsun. O an yenik düşüyorsun nefsine.
Ve o kraker sana belki işte bir pizza, bir poğaça, bir sofra mesela 5 ödüle denk gelmiş oluyor. Yani 5 ödülün önüne geçmiş oluyor. O kraker yüzünden senin yiyebileceğin, alabileceğin, bazen gidebileceğin ödüller oluyor. Bunları yapamıyorsun. O kraker uğruna olmuş oluyor. Burada da belki saniyelik bir telefon konuşması uğruna umarım ki Hakan bu özellikle çocuğu olan yarışmacı ayrıcalığından faydalanamama durumu olur mu? Ya da önümüzde iletişim ödülleri başlayacak. İletişim ödüllerinden kaç tanesinden yararlanamayacak? Belki çok daha rahat, görüntülü, uzun uzun konuşacağı bir fırsatı böyle saniyelik kaçak göçek bir iş için kaybetmiş olacak. Yazık oluyor. Ama diyorum ya, ben böyle çok katı değilim bu konuda. Çok zor olduğunu bildiğim için de nefsine yenik düşebiliyor insanlar. Yani eleştiriyorum tabii, eleştirmek zorunda olduğum için <laughs> ama çok zor bir hayat onların yaşadığı şu an.
Buyursunlar.
Evet, ben hata yapan yarışmacıyı eleştiririm biliyorsun. Ama sonuçta hatalar da insanlara mahsustur. Survivor'da <coughs> özellikle iletişim hatası bence en zaaf, yani en az eleştirilecek hatalardan biridir. Yani çünkü iletişim herkesin, evet, iletişim herkes için ihtiyaç.
Ama iletişim niçin yaptı?
Ama mesela yemek başkadır. Bir şey çalarak bir şey yapmak başkadır ama iletişim, ben biraz daha böyle iletişimde şeyim, yani acaba biraz daha hafifletsek mi bu kuralları falanım. Ama yani tabii ki şimdi o da bir öne geçmektir. Yani şimdi biz seninle yarışıyoruz. Sen iletişim kuramıyorsun, ben iletişim kuruyorum. Demek ki ben psikolojik olarak, motivasyon olarak senin önüne geçmiş oluyorum. Yarışmanın adaletini bozan bir durum. Ama ne yapıyor Acun Medya? Genelde babalara, annelere zaten bununla ilgili bir hak veriyor. Çocuklarıyla en azından görüşebilsin diye. Çünkü bu da aslında onlara verilen bir hak değil, onların çocuklarına verilen bir hak. Onlar <laughs> kendilerine sanıyorlar ama aslında oradaki çocukları mahrum etmemek için verilen bir hak. Şimdi burada ben de aslında Hanzade'yle aynı fikirdeyim. Murat abi orada katılmıyorum. Yani Hakan Panorama'da yorumcu diye robot olmuyor. O da bir insan sonuçta. Ve bir baba, eğer bilmiyorum tabii nasıl içeriğini bilmiyorum, nasıl bir iletişim şeyi yapmıştır ama duyduğumuza göre hani nasıl da aileyle görüşmek filan dediğine göre Acun abinin tespit edilen bir durum var. Bu durumda da cezasını alacaktır. Almayacak değildir. Hakan Panorama'da da yarışsa, Acun Medya'da çalışan da olsa, kim olursa olsun orada yarışmaya girmişse kurallara uymak zorunda. Ama ben şeyi çok iyi biliyorum. Sadece bu Survivor, bizim Türkiye Survivor'ı değil, başka yabancı Survivor'ların da yaptığı için Acun Medya, yani Hırvatistan Survivor'ını hatırlarım. Bir acil durum konseyine gitmiştik biz böyle apar topar Dominik'teyken. Yani Hırvat yarışmacılar 7'si kampı terk edip başka bir ilçeye nakil olmuşlar. <laughs> Yani hani ne yapıyorsunuz, toplu isyan mı falan, yani artık yani isyan etmiş herhalde, oyun kazanamıyorlar.
Yemek yemeye mi gitti?
Herhalde yani bir şeyler yapmaya başka bir yere gitmişler. 7 kilometre bile yürümüşler, yoldan bulmuşlar bunları. Yani siz ne yapıyorsunuz filan olmuştu. Yani çünkü herkesin kendi şeyine göre bir durumu var. Her yarışmanın kendi içeriğine göre. Şimdi mesela Yunan Survivor'ında öyle olmuştu geçen sene. Bir telefonlar patlamıştı bir yerlerden.
Oluyor, bunlar hep oluyor. Burada şimdi şöyle, iletişim kurana değil, yakalanana ceza geliyor. Çünkü ben şunu çok iyi biliyorum ki iletişim bir şekilde kuruluyor, biliyor musun? Yani o iletişimi kuran yarışmacılar oluyor. Türk yarışmacılar oluyor, yabancı yarışmacılar oluyor. Ama burada yakalananlar ceza görüyor, ceza alıyor. Bazıları da açıklanmıyor. Mesela benim Survivor'ımda ben bir iletişim cezası almıştım. Yıllar önceki belki de ilk iletişim cezası alan kişiyimdir. Biz çünkü bir ödül kazandık Ertanlarla bizim Survivor'da. Ertan dedi ki beni uyandırdı. Kalktı, ne oldu? O, aşağıda bilgisayar var bir tane dedi. Nerede dedim ya? Ya bir odaları karıştırıyordum, bir yerde bir bilgisayar var dedi. <laughs> Girdik, internet var. Aa.
O zaman internet yeni bulunmuş zaten. <laughs> İnternet Türkiye'ye yeni gelmiş. Zaten.
Biz böyle o zaman işte girdik filan, böyle bir iletişim ama tabii saatlerde uymuyor ya. Bir de böyle şimdiki gibi teknoloji yok o zamanlar. Yani bundan 15 sene öncesi ama kasalı bilgisayar ama yani en azından bir şeylere girmiş olduk.
Kasalı bilgisayar mıydı İhsan?
Bir yerlere bir mesajlar atabilmiş olduk falan. Mesela Acun Medya'nın bunu yakalama ihtimali yok. Sevgili Kemal abi, buradan çok sevgiler. Dayanamamış, biz demiş bir bilgisayar bulduk ve mesaj attık. Yani itiraf etmiş. İtiraf üzerine çıkıyor zaten konu. Ve Acun abi bize ceza vermişti mesela. Ama cezayı da televizyon önünde vermemişti. Off the record vermişti. Siz dedi bundan sonraki 3 ödülden yararlanmıyorsunuz. Biz böyle mesela ödüller kazanılıyor falan gidemiyoruz hiçbir şekilde, yararlanamıyorduk. Yani iletişim, hani yapmam demiyorum, ben de yapmıştım bak mesela. Ama yani ben de cezasını gördüm. Çektim cezasını.
Ama ben sana bir şey söyleyebilir miyim? Şimdi İhsan hani olabiliyor evet bazen ama ben yemin ederek yani yalan borcum yok size, çaldığım krakerden çikolataya kadar anlattım. Ben 4 aya yakın kaldım, 4 ay. Yani bakın yemin ediyorum abartı gelecek belki ama iletişim kazandığımız ödüller hariç. Ben herhangi bir telefonu canlı görmedim bile. Yani çünkü yanımızda muhabirler veya çalışanlar asla telefon çıkarmıyorlardı. Ben bir telefon itemini, yani o cihazı 4 ay boyunca yani değil dokunmak, gözümle dahi görmedim. Yani ben de böyle bir Survivor geçirdim.
Ama bak o neden kaynaklanıyor?
Bak görmedim bile.
İlk sene olanlar onu bilmiyor zaten. Ama şimdi o ilk seneyi orada yaşayanlar ne oluyor biliyor musun? Survivor'ı biliyor, Dominik'i biliyor, nerede neyin ne olduğunu, nerede ne bulabileceğini tahmin ediyor. Başlıyor, düşünsene yani. 3 saat oyun oynuyor, 5 saat oyun oynuyor. Ondan sonra bütün gün kafa ben nereden yemek bulabilirim? Ben nereden iletişime geçebilirim? Full buna çalışıyor. Herkesin uyuduğu bir saatte belki risklere giriyor. O karanlık ormanların içinden bir yerlere varmaya çalışıyor. Ya bunları yaşadık işte. Yarışmacılar diyorum ya, Hırvat yarışmacıları kaç kilometre öteden toplamışlar. Yani olabilen şeyler muhtemelen de Rio'da Hakan, yani düşünsene ne kadar tutabilirsin? Oraya 12, 12, 13 kişi gitmişler yarışmacı. Ekip olarak gitmişler, hep beraberler ama şimdi otelde bir yerde yani çıksa, gece saati inse, resepsiyondan bir şey rica etse, birinden bir telefon istese falan. Yani kırılamayacak kurallar değil.
Ödül tabii biraz daha ödül daha evet.
Yani kırılamayacak kurallar değil. Yani oralarda o şeylere girebilirsin. O risklere girersin ama işte yakalandığımda böyle maalesef rezil olursun.
Benim için mühim olan, benim hayat felsefem şu.
Kapılarda gardiyan beklemek.
Mühim olan şimdi Hakan'ın orada telefonu almasından ziyade, yapmasından ziyade, hani diyoruz ya oradaki yarışmacılar her şeyi yapabilir, hani bir anlık insanlık hali falan diyoruz, robot değil. Şimdi mühim olan şu, benim hayat felsefem şu. Yapmayanın suçu ne?